Evet. Arkadaşlar burası bahçemizin en ücra köşesi. Yani en uzak noktası. Oradan başlayalım. En yüksek noktası. Yavaş yavaş gübre atmaya başlayacağız. Evet. Bizden önce buralara bakan, bahçelere bakan kişi buraları ayırmış. Burada bahçe yapmak istemiş ama nasıl bir bahçe yapmak istemiş? Domates, biber, soğan mı ekecekti artık, ne ekecekti? Böyle bir yerde olur muydu olmaz mıydı orasını bilemiyorum. Halbuki şöyle düzgün yerler var. Buralara değil de gelmiş buraya yapmış. İlginç bir şey. Bakalım yavaş yavaş bir gübremizi atalım mı? Bakalım.
Günaydın arkadaşlar. Bahçemize gübre atacağız şimdi Hüseyin Bey'le. Bakın bahçemizin içindeki şu anki çiçekleri görüyor musunuz? Ne kadar güzel renkler. Hüseyin Bey şimdi çiçeğe böceğe daldın demeden ben hemen gideyim yardıma. Yoksa işler yarım kaldı.
Evet arkadaşlar, buna 26'lık gübre diyorlar. Her yıl bu. Buranın halkının kullandığı bir gübre. Daha çok amonyum azot özelliği varmış. Onun için biz de geleneklere uyuyoruz. Aynısını atıyoruz.
Nasıl atıyorsun?
Yani bizimki çok yamalıklı olduğu için, çok dik olduğu için bizimki yarım ay şeklinde. Yani düz yerdekini yuvarlağı komple atmak gerekiyor ama bizim burada yağmur yukarıdan aşağı sürüklediği için mümkün olduğunca bir de bu bölgede ağaçların kökleri hep yukarı doğru. Aşağı alt tarafta olmaz. Onun için de mümkün olduğunca üst taraflara doğru yarım ay şeklinde atıyoruz ki hem yağmur.
Hiç kimse olmazsa yeri göster. Senin için.
Telin içini mi?
Sonra mahallenin bu tarafa gidiyoruz, geriye gidiyoruz. O hizadan mahallenin, o hizadan.
Telin içi belli zaten, hizasını kaybetme olayın yok. Tamam. Keşke bir kuva alsaydık.
Ne yapacağız?
Kuvayla daha kolay olmaz mıydı? Gel gel bu tarafa gel.
Ben de
Bu taraftan başlarsan tel hiza olur, öyle gidersin sırasına. Bence.
sıra oluşturmaya uğraşıyorum. Hani o elini tutun.
Bunu atmışsın.
Tamam.
Bir yalnız şu alttakine de at istersen üstte ocağa. Buraya atmışsın, bunu atmamışsın.
O zaten hepsi bir oluyor ya.
Hı.
Ay şeklinde. Hep çekmiyorsun ama ara ara parça parça.
Evet arkadaşlar, mesela bu fındıkların böyle bir toplu, yani bu şekildeki şeyine ocak deniyor. Ocağın arkasına gördüğünüz gibi gübrelerimizi atıyoruz. Bakın bu bir ocak. Ağaçların, fındık ağaçlarının topluluğuna ocak deniyor. Hüseyin Bey'in hızına yetişemiyoruz. Gördüğünüz gibi maşallah ev yanındaki bahçenin hemen gübresini atıyor.
Buna da at. Buna da attın mı? Ondan sonra öbür tarafa atmışsın zaten. Bir yandan da odunları modunları çalı çırpıyı toplamak gerekiyor. Yoksa tırpanda onlar ayağımıza denk geliyor. Evet. Otokontrolde yapmak lazım tabii. Bütün ağaçların diplerini atmak gerekiyor. Gübren yetmeyecek galiba. Torbadaki.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. İyi seyirler. Hoşça kalın.